Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Banu. Şimdi ben size Kazakistan'daki aylık maaş hakkında bahsedeceğim ama bu internetteki resmi bilgilere bakmayacağım. Kazakistan'daki resmi yani maaş, bu internetteki resmi maaşlara ben bile inanmıyorum. Onun için ben etrafımdakiler, bu tanıdıklarım, arkadaşlarım, genel olarak tanıyan arkadaşlarıma sorarak kendimin öğrendiğim bilgilere göre size aktarmaya çalışacağım. Mesela bazı arkadaşlarımız Türkiye'den soruyorlar, Kazakistan'da maaş nasıl, aylık nasıl, ne kadar alıyorsunuz diye. Onlara genel toplam olarak bugünkü kurla cevap vereceğim. Dolarla, tengeyle aslında ama ben şimdi burada hesapladım dolarla, bugünkü kurla. Biliyorsunuz Türkiye'de de öyle ekonomik açıdan bu dolar yükseldi, lira değerini kaybetti. Kazakistan'da da aynı durum yaşanıyor şu anda. Şimdi ben bütün uzman alanlarını söylemeyeceğim size. Yani bütün çalışanların maaşlarını söylemeyeceğim. Sadece bazı en önemlileri söyleyeceğim. Mesela doktor gibi. Ama önce ben bakandan başlıyorum. Ama bakan, mesela benim tanıdığım bir bakan yok maalesef. Ben ona internete baktım. Bakanlar <clears throat> en az 900 bin tenge alıyormuş. Ama en az, ama en düşük. Ondan fazla alıyor yani. 1826 dolardan başlıyor demek. Devam ediyor, böyle yükseliyor. 2000, 3000, 4000 dolarla alıyorlarmış maaşlarını. Ve milletvekilleri ne kadar alıyor? En düşük maaş 600 bin tengeden, yani 1217 dolar. Bugünkü kurla söylüyorum. En düşük maaşı milletvekillerinin 1217'den başlıyor dolardan ve 1200, 2000, belki 2000 dolara kadar belki alıyordur. Şimdi şöyle, Kazakistan'da doktorlar ve öğretmenler şehirde ve köyde olarak ikiye ayrılıyor ve farklı maaş alıyor. Ama benim bildiğim kadarıyla ben şimdi size aktaracağım. Mesela doktor, köyde işini yapan, çalışan bir doktor, bildiğim kadarıyla, yani benim tanıdığım var. Onun söylediklerine göre o mesela şimdi en az 900 dolar ile 1000 dolar arasında değişiyor köydeki bir doktorun maaşı.
Ama mesela bu köydeki bir doktorun maaşı ama şehirde yaşayan bir doktor mesela terapist olabilir ya da başka bir cerrah, cerrahlar ama çok fazla alıyor diye düşünüyorum. Çünkü onlar ameliyat yapıyorlar. Mesela şehirde yaşayan doktorlar belki bir kat düşük olabilir. 800 dolar veya 700 dolar alabilir. Ama ameliyat yaparsa tabii ki de fazla para kazanır. Şimdi ben öğretmenlere geliyorum. Sadece bir mektep diyoruz. Mektep var. Mekteplerde çalışan öğretmenler mesela söyleyeceğim size. Yani yaklaşık olarak en az 300 dolar alıyor. En yüksekte 1000 dolar alıyor. Köylerdeki öğretmenler. Ama şehirlerdeki biraz bir kat düşük alabilir. Mesela en az şehirde 200 dolar olabilir en az. En fazla da 800 dolar olabilir. Yaklaşık olarak söylüyorum. Şimdi üniversitelerde, yani yüksek okullarda, üniversitelerde öğretmenler ne kadar alıyor? Benim bir profesör yakın bir tanıdığım yok. Tabii ki hocalarım falan var ama onların maaşını sormadım. Ama şimdi ben size yaklaşık olarak söylüyorum. Normal üniversitede normal bir öğretim üyesi en az 365 dolar alıyor. En fazla da belki profesörler, belki işte doktoralar, doktor, işte doçentler belki 1000 dolar ya da 800-900 dolar alabilir. Yaklaşık olarak söylüyorum. Kazakistan'da asgari ücret var mı? Kazakistan'da asgari ücret yok. Maalesef, maalesef mi bilmiyorum ama Kazakistan'da mesela Türkiye'deki gibi, Türkiye'de mesela resmi olarak bu asgari ücret diye yapıyorlar ya, ama öyle bir şey Kazakistan'da yok. Resmi öyle bir asgari ücreti söylemiyorlar. Yani resmi olarak yok yani. Ne kadar en düşük maaş diyorsanız çok farklı. Mesela bazen günlük alıyorlar, günlük çalışanlar var. Ama yaklaşık olarak söylüyorum. En az belki bundan da düşük olabilir. Benim bildiğim kadarıyla 100 dolar en düşük maaş diyebilirim. Belki bundan da düşük olabilir. Ve kreşlerdeki çalışanlar ne kadar alıyor? Yani burada da en düşük belki 100 dolardan başlıyor, çıkıyor. Sonra işte 500 dolar, 600 dolara kadar yükseliyor. Şimdi gelelim hemşirelere. Hemşireler de söylediğim gibi doktorlar ve öğretmenler gibi köyde ve şehirlerde ayrı farklı farklı maaşlar alıyorlar. O da dediğim gibi ekolojik duruma göre değişiyor.
Mesela en az belki bundan da şey olabilir. Mesela köyde çalışan en az 100 dolar, 150-200 dolar alıyor. Normal böyle çok şeyler, ne diyoruz biz ona? Mesela 20 sene, 10 sene çalışanlar var ya, onlar da belki 500 dolar alabilir. Ama şehirde çalışan hemşireler, onlar 300 dolar, 400 dolar alıyorlar. Eğer Kazakistan'dan izleyen arkadaşlarım varsa, bir yanlışım varsa düzeltirsiniz. Çünkü ben sadece burada bildiklerimi, duyduklarımı anlatıyorum. Avukat, şimdi benim bir avukat hiçbir tanıdığım yok ama oradan buradan duyduklarıma, gördüklerime göre avukatların maaşları da değişiyor. Mesela 500 dolardan başlıyor 5000 dolara kadar. Yani onun ne kadar çalıştığına, nasıl çalıştığına bağlı. Mesela güçlü avukatlar var. Benim de gördüğüm Kazakistan'da birkaç avukatlar var. Onları takip ediyorum. Ben onların şeylerine göre söylüyorum. Yani 5000 dolardan da fazla kazanabilirler onlar. Kazakistan'da mühendisler ne kadar alıyor? Mühendisler de belki ama ben yaklaşık olarak söylüyorum, 1000 dolardan 3000 dolara kadar, belki ondan da yüksek maaş alıyorlar. Kazakistan'ın batısında yaşayan, biliyorsunuz, petrolcüler, petrolde çalışan arkadaşlarımız ya da kardeşlerimiz, onların maaşları yüksek ama yani bilmiyorum, benim mesela tanıdıklarım var orada çalışan. En az maaş yani 800 dolardan başlıyor, 3000 dolara kadar yükseliyor. 3000 dolar ya da ondan fazla yükseliyor. Avukat daha yüksek almıştı, değil mi? Yani Kazakistan'da evet avukatlar da iyi alıyor petrolcüler gibi. Bilmiyorum, belki petrolde çalışanlar daha yüksek alabilir. Yani daha yüksek alan maaşlarını söylemediler bana. Evet, gazeteciler ne kadar alıyor onu unutmuşum ben. O da önemli aslında. Gazeteciler yani benim arkadaşlarımın söylediklerine ve duyduklarıma göre 500 dolar civarında yaklaşık, ya bundan biraz düşük ya da bu civarda en düşük diyebiliriz belki bunu. Belki bundan da düşük alanlar vardır. Eğer yanlışım varsa tekrardan söylüyorum. Kazakistanlı arkadaşlarıma yorumlara yazabilirsiniz. Böyle yani birçok çok dediğim gibi birçok uzman alanları var. Ben onların hepsini buraya yazarsam biter yani. Bir saatlik bir video çıkar. Onun için ben sadece önemli olanları size aktarıyorum.
Bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bu arada kanalıma abone olmayı unutmayınız.